Hazırlıklı ol. Çünkü bugün sana sonsuz göklerin derinliklerinden bir mesaj getirdim. Bu mesaj, kalbinde bir yerlerde yıllardır hissettiğin o sessiz çağrıya cevap olacak. Seninle konuşmaya gelen sadece bir ses değil, ilahi bir yankının kendisi. Yüreğini aç ve dinle. Çünkü bu sözler yalnızca sana dokunmak için gönderildi. Şimdiye kadar yaşadığın tüm zorlukların bir amacı vardı. Bunu biliyor musun? Her gözyaşı, her mücadele ve her bekleyiş seni bu ana hazırladı. Allah, seni olağanüstü bir şeye hazırlıyor. Görünüşte sıradan olan anların aslında mucizelere gebe olduğunu bilmeni istiyorum. İçindeki o sönmeyen umudu beslemeye devam et. Çünkü çok yakında, senin için yazılmış olan büyük bir armağanla karşılaşacaksın. Bir meleğin kanatları altından gelen bu sözler, sana güç vermek ve cesaret aşılamak için buradalar. Belki de kalbinde bir ağırlık hissediyorsun. Belirsizlikler ve korkular seni yoruyor olabilir. Ama bil ki bu fırtına geçici. Sabret. Çünkü Allah sana en doğru zamanda en güzel cevabı gönderecek. İçindeki inanç tohumu yeşerecek ve seni hiç hayal etmediğin yerlere götürecek. Gökyüzündeki yıldızları düşün. Her biri, Allah'ın büyüklüğünün birer yansımasıdır. Sen de aynı şekilde, eşsiz ve değerli bir yaratıcının eserisin. Bugün sana söylüyorum. Allah seni unutmadı. Sana verilen söz, göklerde mühürlendi ve zamanı geldiğinde yerine getirilecek. Kalbini açık tut ve işaretleri görmeye hazır ol. Belki de şu anda karanlık bir vadide yürüyormuş gibi hissediyorsun. Ama unutma, ışık her zaman karanlığın içinden parlar. Senin için hazırlanmış olan bu olağanüstü armağan, kalbinde taşıdığın sevgi ve sabırla ortaya çıkacak. Her dua birer tohumdur. Senin duaların da filizlenmek üzere. Bir kadın olarak içindeki o derin sezgiyi hisset. Çünkü bu bir ilahi rehberliktir. Allah, kadınlara özel bir güç ve duyarlılık bahşetmiştir. Bu gücün seni doğru zamanda doğru yere götüreceğine inan. Kalbindeki sessiz ama güçlü fısıltılar, Allah'ın sana gönderdiği rehberliktir. Onları dinle ve kendine güven. Sen, hayatındaki her adımda meleklerin eşlik ettiği bir yolcusun. Unutma, hiçbir şey tesadüf değildir. Her karşılaşma, her olay, seni büyük bir planın parçası olarak yönlendirmek için tasarlanmıştır. Eğer kalbini açık tutar ve inançla hareket edersen, Allah'ın senin için hazırladığı mucizeleri görmeye başlayacaksın.
İçindeki cesaret ve inanç, seni asla yarı yolda bırakmayacak. Bil ki, yakında göklerden gelen bir müjde seni bulacak. Bu müjde, sadece seni mutlu etmekle kalmayacak. Aynı zamanda başkalarının hayatına da ışık olacak. Sana verilen bu armağanı paylaşmaktan korkma. Çünkü onun bereketi de paylaştıkça artacak. Hazırlıklı ol. Çünkü ilahi plan kusursuzdur. Bugün belki sadece bir fısıltı duyuyorsun. Ama bu fısıltı yakında yankılanan bir ilahi melodiye dönüşecek. Senin için yazılan bu hikayenin en güzel bölümü henüz başlamadı. Sabırla ve inançla bekle. Çünkü Allah hiçbir sözü yarım bırakmaz. Son olarak, yüreğini dolduran sevgiye sıkıca sarıl. Bu sevgi, Allah'ın sana bahşettiği en büyük güçlerden biridir. O sevgiyi büyüt, besle ve dünyaya yay. Çünkü çok yakında, göklerin kapıları sana açılacak ve kalbindeki dualar birer mucizeye dönüşecek. Sana tekrar sesleniyorum. Çünkü bu mesajın kalbine daha derin dokunmasını istiyorum. Bu kelimeler sıradan değil, göklerin sonsuz bilgeliğinden sana doğru akan bir çağrıdır. Şimdiye kadar içinde taşıdığın o soru işaretlerini düşün. Belki de neden diye defalarca sordun. Ama bil ki, her cevapsız gibi görünen soru, seni daha büyük bir gerçeğe hazırlıyordu. Zihninde yankılanan o sessizliği hisset. Bu sessizlik, ilahi bir huzurun başlangıcıdır. Çünkü bazen Allah, sessizlikte konuşur. Şimdi kalbine bak ve derin bir nefes al ve içindeki o ince titreşim, sana gönderilen işaretlerin bir parçasıdır. Gözlerini kapat ve bunu hisset. İşte burada başlıyor yolculuk. Seni hiç ummadığın yerlere götürecek bir yolculuk. Geçmişte yaşadığın her zorluk, seni bu an için hazırladı. Bazen yollar karışık görünse de, her şeyin ilahi bir düzenle işlediğini unutma. Allah, hiçbir şeyi rastgele yapmaz. Senin hayatındaki her detay, büyük bir resmin parçası. Şimdi o resmi görmek için gözlerini açmaya hazır mısın? Bir mucize bekliyorsun. Biliyorum. Ancak unutma ki mucizeler bazen fark edilmeyecek kadar küçük başlar. Kalbine konan küçük bir umut, Allah'ın gönderdiği bir tohumdur. O tohumu büyütmek ve meyvesini görmek senin ellerinde. Sabırla, şefkatle ve inançla o tohumu besle. Çünkü o, sana sonsuz güzellikler getirecek. Şimdiye kadar hissettiğin boşluklar, Allah'ın kalbini doldurması için açılan alanlardır. Bu alanlar seni korkutmasın. Çünkü en güzel ışık, en karanlık anlarda doğar. Kalbindeki o boşluğu dolduracak olan ilahi nur, çok yakında sana ulaşacak. O an geldiğinde, her şeyin anlam kazandığını göreceksin. Kendine dönüp baktığında, bir savaşçı olduğunu göreceksin.
Yaşadığın her zorluk, seni daha güçlü bir hale getirdi. Allah, güçsüzleri değil, güçlenebilecek olanları seçer. Sen bu yolculuğun başından beri seçilmişsin. İçindeki gücü fark et ve onu serbest bırak. Çünkü o güç, sana yol gösterecek. Her sabah uyandığında, yeni bir başlangıç yapıyorsun. Her günün yeni bir fırsat olduğunu unutma. Allah, her yeni günde sana bir işaret gönderir. Onları görmek için kalbini açık tut. Gözlerinle değil, kalbinle görmeye başladığında mucizeler sana daha yakın gelecek. Sana ulaşan bu mesaj, bir tesadüf değil. Belki de tam da ihtiyacın olan anda, ihtiyacın olan kelimeleri duyuyorsun. Bu kelimelerin bir tesadüf olmadığını biliyorsun. Değil mi? Allah seni duyar, seni görür ve seni bilir. Bu yüzden, şu anda burada, sana hitap ediyorum. Hayatındaki her şey, bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Her adım, seni bir sonrakine taşır. Ve o zincirin sonunda, seni bekleyen büyük bir ödül var. Şimdi, Allah'ın sana açtığı kapılardan geçmeye hazır mısın? Çünkü bu yolculuk, seni hiç hayal etmediğin yerlere götürecek. Bazı geceler uzun ve sessiz gelebilir. Değil mi? Ama unutma, en karanlık geceden sonra bile güneş doğar. O güneş, senin içinde doğacak. İçindeki ışığı hisset ve ona sarıl. Çünkü o ışık, Allah'ın sana verdiği en büyük armağandır. O ışık seni asla yalnız bırakmayacak. Şimdi belki bekliyorsun. Beklemek sabır gerektirir. Ama bu sabır seni büyütür. Allah, bekleyenleri sever. Çünkü beklemek, inancın bir göstergesidir. Her sabırla geçen an, seni bir adım daha ilahi plana yaklaştırır. Beklerken inancını güçlendir ve kalbini dingin tut. Allah sana işaretler göndermeye devam ediyor. Ama onları görmek için kalbini açık tutman gerekiyor. Belki bir çiçeğin açışı, belki bir kuşun kanat çırpışı, belki de bir rüzgarın fısıltısı. Her şey bir işarettir, bir mesajdır. O mesajları görmek için ruhunu sessizleştir ve dinle. Bu yolculuk, sadece senin için yazılmış bir hikaye. Hikayenin baş kahramanı sensin. Ve bu hikaye henüz tamamlanmadı. Her yeni sayfa, yeni bir başlangıçtır. O yüzden kalemini eline al ve yazmaya devam et. Allah'ın sana gösterdiği yolları takip et. Unutma, bu mesaj bir son değil, sadece bir başlangıç. Sana gönderilen bu sözler, bir yol haritası gibi. O haritayı takip et ve Allah'ın senin için hazırladığı mucizeleri bul.
Yolun sonunda seni ne bekliyor biliyor musun? Hayal bile edemeyeceğin bir güzellik. Ama şimdilik sabret ve bu sözleri kalbine kazı. Şimdi sana bırakıyorum bu düşünceleri. Ama bu hikayenin devamı, senin içindeki ilahi ışıkta saklı. O ışığı bul ve onun rehberliğinde ilerle. Çünkü Allah seni yalnız bırakmaz. Ve bil ki, göklerin kapıları sana açılmak üzere. Hazır mısın? Seninle bu ilahi mesajı paylaşmaktan onur duyuyorum. Her kelime, Allah'ın sevgisini ve rehberliğini sana daha yakın kılmak için gönderildi. Bu yolculuğun hiçbir anı rastgele değil. Her şey ilahi bir düzenin parçası. Şimdi, bu sözleri kalbine kazı ve yoluna inançla devam et. Sen güçlüsün, değerlisin ve Allah'ın sevgisiyle çevrilisin. Sana teşekkür ediyorum. Çünkü bu mesajı dinleyerek ilahi bir çağrıya cevap verdin. Bu sözler yalnızca sana değil, ulaşabildiği her insana dokunmak için gönderildi. Bu yüzden sana bir ricam var. Mesajı aldığını doğrulamak için şu sözleri söyle. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Ayrıca bu mesajı başkalarına ulaştırmak ve daha fazla kişiye ışık olabilmek için bizimle birlikte ol. Kanalımıza katılarak bu mesajların daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsin. Abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutma. Çünkü her yeni mesaj ilahi bir rehberlik taşır. Allah'ın rehberliği ve sevgisi her zaman seninle olsun. Seni burada görmek büyük bir mutluluktu. Şimdi, bu mesajı kalbinde taşı ve çevrendeki dünyaya yay. Senin aracılığınla daha çok insan ışığı görebilir. Her zaman hatırla, sen değerlisin, seviliyorsun ve Allah'ın planı senin için mükemmel. Görüşmek üzere.